Dört boyutta yaşadığımız fikri insanlar için şaşırtıcı olmamalı. Aslında bunu hafife alıyoruz. Ancak aradaki fark üç boyutlu uzayımızın tutsağı olmamamızdır. Sağa sola yürüyebiliyorum. Yukarı ve aşağı zıplayabilirim. İleri ve geri yürüyebiliyorum. Ve bunu tekrar edebilirim. Üç boyutlu uzayımın tüm noktalarına erişebiliyorum. Yine de ben şimdiki zamanda bir tutsağım, sonsuza dek geçmişten geleceğe geçiş yapıyorum. Geçmişe erişimim yok. Geleceğe erişimim yok bu da. Interstellar'da Matthew McConaughey'nin bu zaman çizelgesiyle etkileşime girmesini sağladılar. Yani öncül bir kara deliğe giriyorsunuz ve bu yüksek boyutlara erişiminiz var. Fakat sıradan hayattan başlayarak aşina olduğumuz üç boyuta sahibiz. Bir ızgarada bunu New York'un hangi caddesinde, hangi caddede, hangi caddede ve bir binanın hangi katında biriyle karşılaşabileceğiniz olarak düşünebilirsiniz. Bunlar alacağınız üç koordinattır. Bununla birlikte birini görmek için randevu aldığınızda yersiz bir zaman vermeyeceğinizi veya zamansız bir yer vermeyeceğinizi unutmayın. Biriyle tanışmak için gerçek koordinatlar dört sayı gerektirir. Temel olarak dört koordinat, üç uzay koordinatı ve bir zaman koordinatı. Arkadaşına hiç demedin, seninle yarın saat onda buluşacağım. Nerede? Hiç demedin, seninle otuz üçüncü ve üçüncü köşede buluşacağım. Ne zaman? Sezgisel olarak yaşamın anlamlı bir şekilde ortaya çıkması için birleştirilmiş bir uzay ve zaman koordinatına ihtiyacımız olduğunu biliyoruz. Ve eğer daha yüksek bir boyuta giderseniz zaman boyutunun dışına çıktığınızı ve şimdi zamana sanki uzaya bakıyormuşuz gibi baktığınızı düşünmek gerçekçi değildir. Çok fazla. Sahip olduğumuz sorular, yaşamlarımız hakkında yaptığımız açıklamalar bu yüksek koordinat sisteminde hiçbir anlam ifade etmiyor. Ne zaman doğdum diye sorabilirsiniz. Sen her zaman doğdun. Üniversiteye ne zaman gittim? Her zaman üniversiteye gidiyorsun. Ne zaman öldüm? Her zaman ölüyorsun. Ve eğer tüm zaman çizelgeniz önünüze serilmişse o zaman ona erişiminiz vardır. Ve herhangi bir noktada atlayabilir, yeniden yaşayabilirsiniz. Daha önce gerçekleşmiş olan olaylara müdahale edip edemeyeceğinizi henüz bilmiyoruz. Tüm zaman çizelgeniz zaten oradaysa içine atlamak ve sonra bir şeyi değiştirmek ne anlama geliyor? Zaten oradaysa. İşte bunlar, bilim kurgu hikayeleri için harika bir yem olan büyüleyici sorular. Ve bir kara deliğin içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Bu yüzden onu alın ve onunla koşun.